Selamun aleyküm. Aleyküm selam cemaat-i Müslümin, mümin, mürit ve mürit kardeşlerim. Hepinize sevgiler, saygılar ve donsuz sevgiler diliyorum. Bugün Ramazan'ın 17. gününde yine çok güzel suallere muhteşem muharrem cevaplar vermeye devam ediyoruz. Bugün de güvercinlerimiz balkonda salım salım salınmakta. İlk sualimize bakalım. Hocam dışarıda kimin oruç tuttuğunu nasıl öğreneceğiz? Maskeler yüzünden anlayamıyorum. Kimseye saldıramıyorum. Bak Allah'ın işine. Stres topu gibiyim. Birine çatmak istiyorum gibi bir soru gelmiş. Ulan bana ne senin isteğinden. Durduk yere beni de sinirlendiriyor. Ben de seni stres çarkı yapıp böyle döndürürüm kardeş. Bak böyle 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 yaparım, döndürürüm. Ya bu niyet, bu nasıl bir niyet? Bu nasıl bir kötü niyet? Bu nasıl bir art niyet? Yani sen sanatçı da değilsin. Sana nasıl bir art niyet var kardeşim? Bu böyle olmaz ama ya. Yok döveceğim işte. Sen açsın bir kere. Sen nasıl döveceksin ya? Ya ben açken ben değilim. Ben birini dövmeye kalksam dayak yerim, otururum aşağı. Ben zaten Necdet Uygur'un dediği gibi seni döverim de dayak yemekten korktuğum için dövmüyorum. Yani benimki de o misal. Yani şimdi ben gidip açken birini dövmeye kalkmam. Neden? Akıllı bir kişiyim. Açım ben ya. Adam bana bir tane vursa benim sümüğüm çıkar. Ben hiç öyle şeylere gelmem. Sen de aklı başında bir kişiye benzemiyorsun. Açıkçası bu soruyu sorduğuna göre aklı başında izana sahip olduğunu söylenemez. İzan nedir onu bile bildiğini sanmıyorum ama olsun. Sana bir akıl vermek gerekirse yani bende çok var mı? Bakıyorum bende çok var. Bir tane vereyim sana. Yani kaç. Birine dövmeye falan. Kurumuş zaten. Stres topu musun? Yani seni vura vura ne yap? Nasıl bir tö. Tamam daha da bir şey demiyorum. Bu soruyu geçiyorum. Çok güzel geçiştirdiğime inandıktan sonra diğer sualimize bakalım. Hocam ben şefim. Yemeğin tadına bakarken biraz koklasam, bir kaşık bandırsam, bir ekmeği gup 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 yapıp böyle bir tadına bakmak suretiyle bakabilir miyim? Bakarsam da orucum bozulur mu? Kardeş, kardeş bana bu oyunlarla gelmeyin. Bak tadım kaşığıyla gider böyle daldırırsın kaşığı. Ağzına sokarsın. Bir dakika uyar. Çalkalarsın. Bak orada seni Master Chef'in şefleri böyle tokatlar. Tokat manyağı yapar. O yüzden böyle şeylere girme. Bak ben dikkat ediyorum. Herkes nasıl bir şey yaparım da orucun bozulmazın peşinde. Ya kardeş ya bir tut, bir ağzını tut. Yani maksat zaten sadece ağzımızı tutmak değil ki. Tutarken harbiden tutmak ne kadar zormuş. Ne kadar zor yaşantılar varmış. Ya insanlar yemek bulamıyormuş ya. Ya senin önünde binlerce yemek olsa ne yazar. Böyle şeylere yeltenmeyin. Vallahi korkuyorum sizden artık. Nasıl bozmam? Yani hep bir bozma peşindesiniz. Bizim insanımız boz diye. Ha, bozulmuş. Yani galiba bizim difrizlerde bir sıkıntı var. O yüzden bozulmuş. Bakın güvercinlerimiz buraya taşıyor taşıyor. Ev yapıyorlar. Ev bak yapıyorlar. Biz balkonları ona açtık. Hey maşallah yavrum ben. Sevgilimi yedim orucum bozulur mu demiş. Ya tövbe. Bakın burada da bir not düşmüş. Yemek eşittir öpmek, içmek falan. Tövbe, tövbeler olsun. Ya beni dinden imandan çıkart. Geçen de biri demiş hocam bakın dinden çıkıyorsunuz haberiniz var mı demiş. Dinden çıkıyorsunuz. Ya kardeş ben bilmiyor muyum hangi dindeyim, nereye gidiyorum, nereden geliyorum, dinden mi çıkıyorum, çıkmıyor muyum? Bari bana karışmayın ya. Bana sordun mu hocam sen dinden çıkıyor musun? Dinden çıkma gibi bir isteğim var. Benim yok. Ben çıkmıyorum kardeşim. Zorla mı çıkartacaksın beni ya? Allah'ım ya Rabbim ya. Bir kişi de arkamda durmadı. Hadi arkamı geçtim, yanımda duran da yok. Ya biz Cesurduk da bizim yanımızda cesur insanlar olmayınca fasafiso. Ben tekim, ben gelirim giderim, ben geçiciyim kardeşim, beni takan olmaz. Ama var ya ben bir konuşursam var ya yerler yeksan olursunuz. Bu kadar da net söylüyorum. Yani güvercinlerime baş başa bırakın, daha da bir şey demiyorum. Bu bölümü de bitirelim. Vatana millet hayırlı uğurlu olsun. Fakir fukara garip kurabayı da unutmayalım. Açken biz biz değilsek yer acının halinden de anlayalım. Çünkü o da muhtemelen açken o değildir. Daha da bir şey demiyorum. Selamet ediyorum.